Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bugün ne yapacağız bilmiyorum. Aslında biliyorum da. Evet, bilmiyorum. Bu oyunla beraber geleceğim. <laughs> Canım öyle istiyor. İstiyorum. Girsene lan. Arkadaşlar burada çok efsane bir şey var. Çok güzel. Çok efsane. Çok. Çok efsane bir şey var. Arkadaşlar. Biraz bir şeyler yapalım. Keselim ama onu kesmeyeceğim. Şuradan gidelim. İlk önce bence bir zırhlanalım. Neyse. Hop. Hop. Tamam, böyle tek kılıç. Sonra elimize başka ne alalım? Totem alalım. Sonra bunu. Tamam. Şimdi at arayalım biraz. Ya da ilk önce nedir? Zırhımı test edeceğim. Nasıl test edeceğimi biliyorum ben zaten. Şuradan gidiyoruz. Dağılıyoruz. Şimdi içine giriyorum. Canlı mod yapalım. Öyle gidelim. Ayarlar. Hadi gir. Normalde çok hızlı giriyor mu da? Oha, canım çok az gidiyor. Oo, müthiş. Bir zarar görüyor mu? Şimdi biraz azaldı canım. Benim aşağı. Yani. Canım götürmüyor bile.
Kılıcı atalım. Ha? Ne oluyor la? Oha, kılıç geziyor bildiğin. <laughs> Ama elmas zırh atsak. Bunları da deneyelim. O da çıktı. Demek ki nedir zırhı lavla bir şey yapılamıyor ona. Lav kovasına atarsam gider zaten saniyesinde. Artık sürprizime geleyim ya. Ve efsane geliyor. Geliyor, geliyor. Efsane geliyor. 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 Alevin kralı geliyor. Geliyor. Arkadaşlar, şimdi efsane bir şey göstereceğim size. Neyse totemi bırakalım. Zırhları çıkaralım. Lens totemle çıksın. Falan çıksın. Daha şekilde girelim. Bu kalsın. Onun yapımcısı gibi. Ve geldik. Efsane. Araba Minecraft'ta ya. Araba. Minecraft'ta Batman arabası. Dın dın dın. Ay vurdum arabaya, vurdum ya. Arkadaşlar, Batman arabası Minecraft'ta. İlk önce bir sürelim. Çok hızlı. Araba nerede la? Yok. Araba yok. Nerede la? Araba yok. Olsun. Yenisini yapalım. Bak bu da böyle rengi. Şöyle yapayım. Böyle siyah, pembe, turuncu, siyah, mavi, böyle turkuaz, pembe. Daha bir renkleri var. Niye gelmiyor ki? Hangiler geliyor?
Daha rengi var. Ha, sarı. Siyah. Şimdi hepsinin içinden geçelim. Bir tanesini en sevdiğimi bırakacağım. Hangisi bizim olsun? Şu bizim olsun bak. Bu güzel. Onu öldürmeyeceğim. Bu da gitti. Bu da gitti. Bunu indireceğim. Ne oluyor lan? Yanlış yere bak. Ve Minecraft'ta araba arkadaşlar. Ben şimdi bunu nasıl yaptım? Bu videoya 20 like gelirse bunu nasıl indirdim size göstereceğim. Tabi 20 like sadece. 15 falan üstüne de çıkarsa yine göstereceğim ama bir garanti 20 like isterim. 20 like isterim. Dananana. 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 Arabamla gidiyorum. İçine biraz bakalım. Minecraft'ta araba getirmişim yani. Minecraft'ta böyle güzel araba. Ne yapacaksın yani? Şimdi de bonus yer. Kendime bir araba alacağım. Acaba hangisini alsam? Bir bakalım. İçine de bir bakalım. 64 elmas. Rengi güzel, fena değil. Oo, bu da çok güzelmiş. Bu kaç? 64. 64. Zaten bende de 64 elmas var. Sarı çok güzel değil. Yani. Bu da fena değil ama bu çok güzelmiş ya. İçlerine de bir bakalım. Bakıyoruz. Oo, çok güzel. Bayağı beğendim. Güzel. Baktık. Yerine de bakalım.
Vurmayalım da araba. Bir şey olmaz. Bir tane canı gitmiştir. Hiç olmaz. Bunun içi bayağı güzelmiş ya. Sağlam bir araba gözüküyor. Diğerine de bir bakalım. Vallahi bu güzel değil, fena değil ama yine de siyah beyaz olan benim daha çok sevdim. Şimdi gidelim. Sürelim yani. Şimdi arkamıza dönelim. Oh, bu araba da amma hızlıymış lan. Bu araba nereden çıktı? He, bu bizim ilk araba ya. Burada park eşyası nerede? Bunu bir bakalım bunlara. Bu da alır. Abi parasını vermeye gitti la. Bir bak. Şimdi gidelim parasını vermeye. Niye böyle gidiyorum ki? Arabayla gidelim daha iyi. Geldim mi aldığım yere? Çok az gitmişim. Herhalde geri geri gidince yap. Olmadı. Şimdi geldim mi? Şimdi gidelim ya. Heh, gelmişim. Şurası. Gelin gidelim parasını verelim. Gel abi. Çok güzel araba. Arkadaşlar bugün size yeni arabalarımı gösterdim. Minecraft'ta araba getirdim dedim. Yaptık. Bir bonus yer koydum. Öyle bir şey oldu. Güzel oldu video. Bu video en az bir 20 like gelirse bu modu nasıl indirdiğimi, nasıl yaptığımı size göstereceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Sevgiyle kalın.